Ver coşkuyu, ver. Hep damar olmaz kardeş. Az eğlenek. Çok canım sıkkın, kafam bozuk, moralim sıfır. Acilen toplanıp bir güzel eğlenmek lazım. Yanımda kardeşim olsun, başka ne gerek? Çok kötü darlandım diyorum, tozutmam lazım. Allah Allah, vur topukları, vur, vur, vur. Sıkıntılı günler geçiriyorum, anlaman lazım. Hayatın sillesini yiyorum, ayıkmam lazım. Her şey üst üste geldi, bindi omzuma. Duysana sesimi, ölüyorum, anlaman lazım. Oturdum kara kara düşünüyorum, ne yapmam lazım? Yerli yersiz üzülüyorum, ağlamam lazım. Her şey üst üste geldi, bindi omzuma. Depresyondayım diyorum, anlaman lazım. Ver coşkuyu, ver. Nasıl bir depresyonsa oynuyor valla.